Kolay gelsin sizlere. Hoş geldiniz.
Önceki dönem yöneticilerimizden e, Ahmet Budak e, il yönetimini temsilen aramızda ve devir teslim törenini e, atanmış olan yeni il başkanımız e, Mimar Ferhat Karadağ teslim edecektir.
Bir çiçeği alalım.
Başkanımız ve il yöneticilerimizle birlikte dört yıl bu görevi yapan arkadaşlarımıza özellikle sizlerin huzurunuzda onlara minnettarım, teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin mutlu günüdür. Hiçbir zaman bayrak değişiminde hiçbir zaman eksikler olmamıştır. Bundan sonra da olmayacaktır. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili olarak on yedi yıldan sonra seçilen bir milletvekiliyim ve on yıl bu bayrak yarışını hem tensip eden hem devam eden bir il başkanıydım. on yıl il başkanlığı yaptım. Ondan sonra milletvekili oldum. dört yıldır milletvekili görevimi sürdürüyorum. Bölgeme hizmet yapmak istiyorum. Doğu ve Güneydoğu'da eksiklerimizin tamamı, bizler her yere gidiyoruz. Şu anda seksen bir ilde milletvekilleri çalışıyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Allah'ın izniyle önümüzdeki seçimlerde çok az kala bir süreç var. Bir yıl süreç içerisinde partiyi daha büyütüp dediğim gibi bir milletvekili yerine sekiz milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi çıkarsın. Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hepinize de başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa'da daha büyüyecek diye inanıyorum. Saygılar sunuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi güçlü bir parti. İnanıyorum ki biz yönetim, yeni yönetim olarak ilçe başkanlarımızla, sayın vekilimizle ve yöneticilerimizle ve tüm Urfa halkımızla bir olacağız. Gerçek manada halkın partisi konumuna getirmeye çalışacağız ve buna da inanıyoruz. Ben tekrar e, bizleri kırmayıp buraya geldiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca sayın vekilime, ilçe başkanlarıma ve yönetim kurulu üyelerine tekrar teşekkür eder. Hepinize saygılarımı sunarım.
Şanlıurfa İl Örgütü olarak bugüne kadar hizmetlerimizi yaptık. Bundan sonra da yapacak arkadaşlarımıza görevimizi bayrak olarak bugün devrediyoruz. Tüm arkadaşlara saygı, sevgi, hürmetler verin.
Cumhuriyet Halk Partisi Bir aileyiz.
Evet, biz aileyiz.
Sayın Vekilim, bir aile fotoğrafı alalım.